İzmir'den geldim arkadaşlar. Bahçe turu yapalım dedim. Her şey kurumuş. Çatır çatır tabii ki de. Bugün üç gün geçti aradan. Sıcaklar çok. Fıstıklarım. Şöyle girişten başlayalım dedim hayırlısıyla. Evin önünde lastiklere. Çok güzel oldu. Bunlar açmadı baştan. Sonradan açmaya başladılar. Şöyle şuraları da yanar gibi oldu. Kurudu, sonradan toparladı. Hastalandı gibi oldu, bilmiyorum. Bu peslanı tohumluk bıraktım. Ersin. İnşallah herkese birer dal vereceğim. Çok güzel bir peslihan. Baharatlık için, kurutmalık için. Kadife çiçeklerimiz açtı. Fıstıklarımızı gördünüz. Bahçe gülü bir tane. Bir taneydi sadece, Cemil abla vermişti. Ben uyuttuklarımı don aldı. İkinci uyutmam da geç kaldı zaten, açmazdı. Her zamanki gibi bahçemizin kedi kuyrukları, semizotları gene mis gibi mis gibi. Son fasulyelerim. Bakayım. Çiçek de maşallah. Mor çiçeği oluyor bunun. Köyümüzde adı bunun yerde döken bıyıksız fasulye. Yani kılçıksız, bıyıksız fasulyesi diyorlar. Ama güzel olur. Çok döke, aha, imle gibi gibi dökmeye başlamış. Ağustos girmeden ektiydim. Şurayı kapatsın diye şöyle odunlar vardı, bir şeyler, odunları örttük, beyaz poşetler görünüyordu. Kapatsın diye kabak ektim. Kabak da sardı sardı, gönlüme göre oldu. Yani o çirkin görüntüyü kapattı. Şu kan yaşı tohumlarını ben kopara kopara usandım. Usandım gari. Bitmedi onlar. Girişte bir tane bağımız var. Şöyle üzümleri daha yeni yeni şılaşıyor mu? Şılaşmıyor daha. Şunlar nefere. Şu da nefere. Neferesi çok, üzümü bol bu sene. Maşallah. Ya böyle dört beş tane bağ olsaymış çok güzel üzüm hani elde edecekmişiz. Pekmez kaynatırdık.
Bir maşallah yazar mısınız arkadaşlar buraya kadar izlediyseniz? Bir maşallah yazıverin. Bahçemi çekim yapıyorum abla da. Sana da kolay gelsin. Ne yapıyorsun?
Hayvanlar gidiyoruz, ne yapalım?
Ha, güdün güdün. İyi misin ablam?
İyi zincirlerle.
Ha, üç gündür yoktuk da.
Evet.
Geldim bakıyorum ne yok.
Yoğdunuz.
Ha?
Dün baktım yoğdunuz buralarda.
Ha, yoğduk Fatma abla.
Onlar da fındı, fıstık değil mi?
Fıstık da e, döken bilmiyorum. Hiçbir bel.
Geç kalmış.
Geç kaldı, bir belirti yok. Gecektik.
Şey ne olacaktı? Patatesinden.
Mart'ta gibi. Mart, Nisan en geç gibi.
Tam altında.
Bakmadım hiç. Nasıl bakacağız?
E şöyle bak. Şöyle altına usulca bak eşte.
Öyle mi? Ee, şey bir şey olur diye eşmedim de. Sulayan da eşen değil mi? Susuz şimdi taş gibi.
Azıcık daha bak bergıyla ondan öyle toprak doldur.
Ha tamam. Sen hiç ektin mi köyde bir şey fıstık?
Toprak bir sene ektik orada. Olduydu döktü.
Ha döktü. Dökermiş de böyle kaba toprakta.
Hı?
Evet gördün değil mi sen? Nasıl güzel değil mi?
Ne dikmiştin?
Benim telefonda mı? Ben attım. Lavanta iyi abla. Nasıl olmuş?
Nasıl o?
Ya nasıl ben sana göstereyim dur.
Ben baktım ilk sene kuruttuk, kurusu olmuyor. Yaş çektik. Yaşı iyi geçiyor. Buna dedim yapraklarını ayıram, yaş çekem.
Allah sen ben bir uğraşı verdi.
Onun kurusu.
Ne kadar var sizde?
Epey var.
Vallahi benim üç
Dörde bardak vardır.
Var mıdır? Hı.
benim üç bardak geçen seneden var.
Ona şeyi hazırla geliyor tozunu.
Biz ne zaman gelem?
Biz şimdi Şahin e, bugün tapuya gideceğiz
Ben Cuma gün geri
Dur bu kurusun.
anlattım.
Kuru
Cuma gün
Bu
o zaman.
Cuma gün geri dönmem lazım
yok kurusun.
Benim kuru da var iş fakatte
yani.
Var mı?
<laughs> şeysi yok, akması yok.
Akmasını balını falan hazırlayın siz.
Aha.
Her şeyini satalım.
Bal doğal olsun. Bal doğal olmazsa hastalığa iyileşmiyor yani.
Ama hiç iyileşmedim diyen olmadı sizin şeylerden.
Evet, olmadı ya. Bizim
Ben vallahi
Kız öyle olur mu hiç?
Allah çeker mi?
ya bak siz de
Ya
Allah
aklı başında
bak
çeker mi?
Günahı olur mu?
tanıyoruz yani öyle insan olur mu? Öyle şey
ülke
Öyle.
olabilir mi yani?
yüzüne
Tabii.
Hadi kendin hastasın bakalım, hadi öyle
çarpılacak şey ne edeceksin?
Düşün yani hani ha.
ol.
Hı.
Hapı hadi
Değil mi?
Hayır.
bilmeyerek at.
Ben senin yüzüne nasıl bakacağım o zaman?
Evet.
Ya o parayı nasıl kullanacaksın yani hani
Yüzünü bırak. Bırak.
Evet.
vicdanın el verir mi yani?
Allah'ın hani toprağı üstünü
Ha.
Tabii.
örtüp de nasıl hızlı geliyorlar değil mi?
Evet.
Öyle ibret almak lazım. O zaman nasıl hesabı vereceksin?
Evet. Evet.
Hı.
Evet.
Ha, hepimiz ölüyoruz
Gerek yok hiç.
Sen Nurlat'ın cenazesinde var mıydın?
görüyorsun artık yani. Ha.
Vardık.
Siz vallahi güveniyorsunuz.
Olmaz mıyım ya Allah Allah.
Hayret bir
Çok sağ ol.
Allah'a
şey.
Ben
güveniyor güveniyor.
Vallahi seni gayri, seni
olmayacağım da kim olacak ya?
Ha, tabii canım.
vallahi diye diye evlatı gibi ya. O geldiğinizde evde Allah mı yolladı beni buna dedi.
Ha. Ben çok üzüldüm vallahi yani. Bir gün önce konuştuk. sa- Biliyordu bak şey.
Ya biliyordu ben dedim.
Biliyordu ama karnı şişidi.
Akşam duydum Ülker dedi şeye kaldırmışlar yani.
Şişedi.
Ha, bir gün sonra yani.
Ertesi gün gitmişsiniz.
Ha, ertesi.
Allah mı yolladı o gün bunlar vallahi bilmiyorum.
Ülker dedi, Şahin dedi, Hulusi
Allah Allah.
Hı.
amca rahatsızmış dedi, bir giden bu dedi. Ben bu kadar olduğunu bilmiyorum hani.
Fatma abla ben hissedebiliyorum bazı şeyleri de.
Ha.
Ben sana o gün ne dedim?
Gidici dedim ya sana.
Gidici dedin galiba.
Dedim değil mi?
Hiç inanamadım.
Fatma abla şey gidici bu dedim. Hani her şeyini yapıver gal yesin kısma dedim.
Uh.
Gidici çünkü. Burlandan soluyordu zaten biliyorum çiğninden.
Evet, suluyordu, kanı da şişti
Ha ben hiç
Ee,
hiç.
ölen görmedim. Tecrübem yok ama hissedebiliyorum ablam.
Ben de hiç öyle hiç
Zaten sen on gün önce evin önünde güzel bir yemek yaptın kazan kazan abla. Kara kazan yemek. Ben dedim Şahin'e zaten Holus dayı ölecek. Yani.
ettim vallahi, sonra da siz yoktunuz.
Hı.
Bak buraya geldim ben. Şahin Şahin araba yoktu. Ülker Hanım Ülker Hanım ses veren olmadı.
Ben şaphanede haftanın iki gün çocuğa bakıyorum. O güne geldim ama.
Oradan bunlar da yokmuş. İsmail'e dedim, o da varın yenge dedi. O da gelmedi herhalde, işin yemeğinden bir geldi. Ben ünleyen de deme.
tabii canım sen söyleme sen
Ha, ama benim haberim olmadı.
Söyle dedim hana,
görevini yapmışsın yani.
Ertesi gün hanımdan duydum.
kapı bir dedim hana.
Yenge biz sizin her şeyinize geliriz yani bil,
Hanımdan ertesi gün duydum.
Sağ olun, Allah razı olsun.
öyle şey mi yani? E, çünkü bir kötülük görmedik hiçbir şey yani.
Vallahi çok sizden memnun oldu Nurlat'ın.
İçimizde kötülük yok ya.
Ee,
Yine dedi eğlensin diye. Götüreceğiz Espide mantara dedi.
evet evet.
Hı.
Böyle diyor gözüne işaret veriyor biliyor yani hani.
Yo, aklı başındaydı adamın.
Ne Aa, hiç aklım.
Elini sımsıkı tuttu böyle bırakmıyor yani.
Konuşamadı işte son
Ha,
Hiç aklı o zaman o umudu
babay anlat,
O
gayi
anlatamadı.
evet.
kanaat etmiş öleceğin Şahin de
zekarette hem öbür yanı görüyor hem bu yanı görüyor.
Ha,
Hı.
anıl tuttu.
evet.
Tuttu tuttu milleti koyvermedi.
Bırakmıyor yani. Ha.
Bırakmadı. Yapacak bir şey yok.
Fatma abla hüküm Allah'ın üzülme gali. Yani iyi baktın bak.
Aldırıyorsun değil mi?
Keşke sen ha, ağlıyormuşsun da.
Hiç bakmadım gibi.
Gülperi dedi kafayı yiyecek.
Üç senedir, üç senedir hiç hiç.
Çok üzülüyor dedi. Gülperi çok üzülüyor dedi.
Çok. Kalkıyorsun yok. İçeri giriyorsun o yatakta var mı? Yok. Çocuklar arıyor. Ağlamana da buraya getireceğim de durmuş. Yo dedim ben evden, evden dedi gitme dedi Şahin.
Tabii.
Hiçbir yere kıpırdama.
Sen kafayı yesin ben duramıyorum şehirde.
Sen şu hayvanlar olmasa böyle gezmesen var ya çok
He ya.
Evet.
Aynen.
Bak
kötü olursun yani.
O geçileri
üç gün oldum gideli
Ha.
satma dedi Şahin biliyormuş
Neslihan abla sanki altı ay
Zaten satma.
öleceğini satma
olmuşsun gibi canım
Zaten satma yani
dedi.
sıkıldı.
tabii.
İşte.
Bunalıma
Bunaldım
Sen anahtar
girersin yani.
duramazsın. Niye anahtar da oradaymış?
üstündeymiş ya.
Anahtar şeyin üstündeymiş kilit.
Olsun de gay.
Kırdık ya kilidi.
E görmeden kırmışın keseri takmış.
Gece neden göremiyor ki kilidi?
Karanlıkta.
Tabii karanlık.
Kilide bir keser koymuş.
Kırılsın gay. İyi bakalım hadi
Alırsınız.
Ha, iyi hadi
Alırız.
Yok mu?
sizi meşgul
yenge sağ ol.
<laughs>
etmem.
Yok mu sizde Allah daha çok versin.
Çok çok şükür, çok
Allah'ım daha çok
Alırsınız.
şükür.
versin hadi.
Ben olur olmayan getirin ülkere verin.
Tamam.
İsteyen oldukça ben verdikçe paranızı getirin yani tamam.
Tamam hadi Fatma ablam Allah'a emanet olun.
Tamam tamam. Sağ ol.
Nerede kalmıştık? Fatma ablalar gelince sohbet muhabbet ettik. Kabaklar şöyle şu görüntüyü kapattı. Orada kan yaşları var, zararlı ot ama olsun. Gene de yeşillik. Şahin <laughs> İzmir'den dönüşte bahçem bir tur yapayım dedim.
Ha, evet.
He.
Yap yap.
Şöyle Allah'ın izniyle. Şeyler işe yaramış mı şişeler?
He yaramış yememişler ülke.
E, sabahlan orada şişeye tık tık kakıyordu. Şişeye tık tık kakıyor.
He, evet.
Hı.
Şöyle buraya sonradan fasulye ekmiştim. Onlar ot artık otu mutu yolmayacaksın gayrı Şahin.
Boş ver ya.
Ha, kalsın gayrı otla. İşte bunlara şey taktı Şahin ya. Sabahla kuş tık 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 ediyor. Tık tık etse ne olacak? Şişeyi delemez. Üstünden yemeye çalışıyor. Allah Allah. <laughs> Tohum kalsın. Tohum da kalmadı bize. Tohum da kalmadı. E, fasulyelerden ümit yok gayrı. Zaten her zaman çektim. Sade çiçeği var. E, soğuyunca döker, soğuyunca döker dedik. Soğuyunca da dökmedi. Başka neler neler değişmiş üç günde diyeceğim. Biberlerim çatır çatır kurumuş. Kızarmış. Oo. Şu biber çok güzel oluyor pul biber için. Pul biber etmeye bu esası güzel oluyor. Şöyle kızardığı zaman koparacağız. Bunun tohumunu da alacağım. Aha, bundan pul biber çok güzel oluyor. Salçalık biberden kalın ya. Kalın düşüyor, geç kuruyor. Artık havalar soğumaya başladı. Bu burada dursun, kızarsın. Şöyle. Bak biberleri ısıcak yaktı dediydim ya size. Bunları da yaktı. Yakıyor. <laughs> Sıcak yakan biberler de kızarmış. Bunları da toplayacağım. Sulanacak. Tabii ki de. Sağ olsun Hanim abla salçalarıma bakıvermiş. Allah razı olsun. Patlıcanlar da güzel olmuşlar. O fasulyeler bitti gayrı zaten. Onlar öldü. Öyle bir bol bol toplamadan onlar bitti. Domateslerimiz yine ermiş maşallah. Giderken topladık. Ermiş. Bunlar işe yaramaz galiba. Allah'ımın hikmeti. Bu kadar oldu. Yemeden soldu gitti. Bamyalar koca koca olmuş. Hemen toplamam lazım. Bir pişirim var. Hemen. Küt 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 küt. Çeriler. Onlar da güzel çeriler yine de.
He. Tekrar ermiş. Topladım da gittim. Ama maşallah çeriler iyi döküyor. İyi döküyor. Allah bin bin bereket versin yaradan bir Mevlam. Olmayanlara da versin. Herkese versin. Çeşnelerim. Üç günde neler değişmiş dedim. Çekeyim. Domates mi? Ot mu zaten bura belli değil. Bahçemizde ilginç ama e, yıllardır herkese soruyordum. Diyordum ki benim bahçemde biberler niye büyümez? Niye iki karışta kalır? Ama neden büyümediğini çözdük. Çok şükür Allah'ım gösterdi, çözdük. Niye büyümüyormuş? Hayvan gübresine ihtiyaç varmış. Şimdi şurada bizim hayvan gübresi atıyorduk oraya kasayla. üç dört yıldır aynı yere hayvan gübresi attık. Toprak gübreye doydu. Fidan ocağı yaptım ben orayı. Fidan ocağına da e, sonradan biberleri, kalan biberleri aşıladım. Sizi de, sizinle de bunları paylaştım. Bizim soğan kazılacak daha bak. Ağustos çıktı. Bu tatlı soğan. Tohumdan ektik. Şuradaki kiraz ağacı kuruyor. Kurursa kurusun gari. Onu dert tasa edemeyeceğim. Ne kuruduğunu da zaten sizlerle geçmiş videolarda baharda paylaştım. Sıkmışız dibini. Hmm. Burası fidan ocağında biberler bayağı bir büyüdü. Olması gereken kadar büyüdü. Ha. Bak bir metreye yakın büyüdüler. Burası gübreli. Çünkü toprak gübreye doydu. Hem de çok güzel verim oldu. Hı, maşallah. Bu biberlerden bol bol tohum alacağım. Aa, yeni kırılmış daha bak dalı. Niye kırılmış onu bilmiyorum. Toplayacağım neyse. Gene semizlerimiz çok güzel bahçede. Hem çok güzel verim oldu. Bak güneş değen yerler. Yani şunu görüyor musunuz arkadaşlar? Biber büyüdü ve kırk bir kere maşallah bir maşallah yazın gari. Heh. Boya bak. Güzel olmuş. Ondan sonra gelelim. Aha. Verim.
Ha, burada biber ocağı vardı. Şuraya şöyle karık yapıp aşıladım. Bir tane kara patlıcan. Bura uyuttuydum, donaldı ya, bir taneci sonradan çıktı, yeni yeni çiçek açmış biberlerin arasına. Hadi yolmayayım dedim. Bir tane sen saklanmışsın, don vurmamış. Vardır bunda bir hayır dedim. Bakalım. Çiçeğini yeni açtı, dökerse bundan da tohum bırakırın Allah'ın izniyle. Kimseye tohum denilmiyor. Denilse de zaten elden gelen öğün olmuyor. O da vaktinde gelmiyor. Hı, maşallah verimi görüyorsunuz mu siz? Arkadaşlar. Aha. Çok dikeceğine az dik. Neden? Bura hayvan gübresine doydu. kırk bir kere maşallah. kırk bir kere. Allah'ım nazarlardan korusun bahçemi. Emeklerimi. Elime gücüme sağlık versin. Herkesin eline gücüne Rabbim sağlık versin. Çok ekeceğine aha böyle. Bir karık, iki karık biber ek, bol bol alacaksın. Yeri gübreleyeceğimişiz. Yani bizim tarla toprak hayvan gübresine açmış. Gübreye doymadığı için tabii bostanlar sıcaklığa basınca kurudu gari. Çiçekte olanı var da. Bunlar sulamıyoruz bostan çeşneye olduğu için. Kocaldılar. Kocalsın bakalım. Hayırlısı olsun. Şurada yine farklı bir biber var. Maşallah. Uzun, ince uzun yeşil. Şu da gene tatlı karabiber. Ne yapacağım? İnşallah bugün Simav'a gidem de bunları hayırlısından toplayıp kurutmayı, kurutmayı düşünüyorum. Hünnap burada sirkenlerin içinde kaldı ya. Hünnap ağacı. Uf. Allah Allah. Şurada kendi kendine susak bitti. Gübreden gelmiş tohum. Şu domatesleri. Bakayım. Göremiyorum şimdi yılan ne vardır. Çomakla önce şöyle yapmam lazım. Şşş. Neyse ben çizme giyeyim. Ayağımda çizme yok. Şimdi bir de başıma iş açmayan Allah korusun. Biz önlem, önlemlerimizi alacağız, tedbirlerimizi alacağız. Takdir Yaradan'ın diyeceğiz.
Çapa arıyorum. Çapa otun içinde kalmış. Açığa atayım. Ha. Bir tane de burada bitmiş. E sen bittin, niye yarayacaksın? Ben o kadar uğraştım baharda. Ha. Susak. Kendi bu, kendi bitiyor. Kendi bitiyor. Susak çiçeği. İyi bakalım hadi. Olursan olursun, olmazsan olmazsın. Yapacak bir şey yok diyorum. Bahçede çok hani e, yeşillik bahardaki gibi böyle göz alıcı yeşillikler kalmasa da yine de güzel. Ben bahçem seviyorum. Süpürgelerim, kabaklarım. Ama kurumuş. Susuz kaldı. Gitmeden de iki gün önce suladıydım bahçeyi. Bugün altıncı gün. Ee, bugün yarın sulanması lazım. Şahin de var. Beraber sularız. Geçtiğimiz yıllardaki kadar çok can alıcı, göz alıcı kabak yok. Ama olsun. Olsun varsın. Yani yeter de artar. Hünnap dalını kıracak. Buna şey dikmem lazım. Bir tane ağaç dikelim de. Maşallah. Şöyle kaldıralım. Ağaç kesen gelin. Bizim salatalıklar iyice yaşlandı gayri. Bayağı bir. Hanim abla çiçeklerimi sulayıvermiş. Şuradaki şeyleri, biberleri. Sağ olsun, var olsun. Burada bizim susak var da bunu buraya dikmiştim. Bu iki tane, biri büyük. Şunu Allah'tan izin olursa bekmez savurcağı olur yapacağım yani. Öyle düşünüyorum. İnşallah olur. Ne ettin hacı?
Tuzları muzları indirdim ya onları. Ekmekleri, ekmekler dolaba koydum.
Kileri açtın mı?
Heh.
Kileri açtın mı?
Açtım.
İyi. Ha, Hanim abla diyorum şunu şeye vermiş. Ben e, domatesleri sıktım. Serdim de gittim.
Bak salça Ülker Hanım güzel olmuş.
Ha, güzel.
Bak görüyor musun?
Evet, güzel olmuş.
Hı.
Heh, tamam. Çok güzel olmuş. Hanim abla ilgileniverdi. Sağ olsun, var olsun.
Evet. Allah razı olsun. Hı.
Şura güneşe koruz onu. Ben kovayı getireyim şura üzerine koyayım.
Tabii.
Giderken domates kurularını tahtayla böyle koymuştuk.
Ee,
Hanim abla da toplayıvermiş. Bura masanın üstüne beze serivermiş.
Allah razı olsun.
Allah razı olsun. Kendisinden böyle ben de onun bir şeysi oldu mu yapıveriyorum. O da benim. İyi, biberler kızarık değildi. Kızarmış Şahin.
Ha, evet.
Şunlar. Ha. İyi ya. Güzel. Her şey güzel gidiyor. Aha böyle arkadaşlar. İzmir'den döndük ama bahçede işler bizi bekler. Olsun bakalım, hayırlısı olsun gali. Biz bugün tekrardan Simav'a gideceğiz. Simav'da işlerimiz var. Onları halledeceğiz Şahin'le. Bir iki ziyaret edilecek yerler var. Onları ziyaret edeceğiz. Ondan sonra da ben burada bahçe işleriyle ilgileneceğim. Şahin de İzmir'e düğün çekimine geri dönecek. Öyle. Randevulu çekimler bunlar. İşte böyle sevgili arkadaşlar. İzmir dönüşü mini minnacık bahçe turu yaptık. Bir videonun daha sonuna geldik. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın, Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın. Videoma beğen atın, yorum atın. İnşallah bundan sonra bahçe vloglarında, köy vloglarında buluşacağız, görüşeceğiz. Hepinize ayrı ayrı saygılarımı, sevgilerimi, teşekkürlerimi iletiyorum. Semizotu kopardım. Kahvaltıda yiyelim diye bahçenizde varsa siz de yiyin arkadaşlar. Beni baya bu semizotu da iyi geldi. Kansızlığım vardı benim birazcık. E, demire bağlı kansızlığım. Baya e, hemen hemen bir, bir buçuk aydır birer dömet şöyle sabahla şu şekil. Bir dömet de akşam yemeğinde yiyorum, sabah kahvaltısında. Ee, iyi. Son tahlillerim de iyi yani. Çünkü semizotuna bağlıyorum. Semizotuna borçluyum diyorum yani. Kansızlığımın gitmesinde. E, tabii ki de tıbbi ilaçlar kullandık mı? Kullandık. Fakat o tıbbi ilaçları kullandıktan sonra yaptırdığım tahlilde düzelmemişti. Bayağı eksikti. İlaç kullanmadan semizotuna devam ettim ve iyi oldu yani. Şu anda iyiyim. Çok şükür, bin şükür. Her şey yolunda arkadaşlar. Kolum da iyi. E, kolumun kesiğine de baktı doktor. E, havalandırdım yani, su değdi. Temizlediler, pansuman ettiler, baktılar, gerekeni yaptılar. E, iyi, antibiyotik kullanıyorum. Hadi bakalım, hoşça kalın. Hayırlısı olsun. Kendinize iyi bakın. Sevgilerle kalın. Şahin acele ediyoruz değil mi? Gideceğiz mi?
Evet Ülker.
Ha, gideceğiz biz. Bay bay. Abu ya.